Merhabalar, yeni bir içerikle seninle birlikte tekrardan karşındayım. Sizlere canının çok sıkkın olduğu durum olan bunalımdan nasıl çıkılır duygu düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ama daha öncesinde eğer müsaitsen bir kahve yap ve pencere kenarına geç, kendini özgür hisset. Öncelikle bunalım nedir? Kişinin duygu ve düşüncelerinin kendisi ve çevresini etkileyen depresyon başlangıcının temeli oluşturan zihinsel bozukluk diyebilirim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Antalya'dayız. Malum yaz ayı, çok fazla terleyebilirim. Kusura bakmayın video içerisinde. Peki bunalım neden olur? İçeriğime ilk bu sorudan başlamak istiyorum. Eğer bir bunalıma girdiğinizi hissediyorsanız kendince ilk düşeceğiniz soru bu olmalı diyebilirim. Senin geçmişinde ya da yakın bir zamanda oluşan olumsuzluk duygusu var mı? Senin canını sıkan bu durumu tespit etmek gerekiyor. Belki bir arkadaşınla kavga ettin ya da sevgilin ile tartışıp seni üzdü. Bunlar tamamıyla aslında bunalıma sürükleyen etmen arasında sayılmaktadır. Belki bunlar senin için ufak tefek sorunlar olabilir. Biraz da aslında eskiye gittiğimiz zaman bir yakınını kaybetmişsindir. Bunun düşüncesi senin zihninde canlanmış olup onu hatırlamışsındır. Ya da gelecek kaygısı vardır. Akla gelecek her bir düşünce aslında insanları bunalımı itebiliyor. Elbette hormonal bozukluklar, regl, ilaç kullanımı, doğum sonrası dönem, menopoz ve andropoz bunlar da sağlık alanında sizleri bunalıma itebiliyor. Bu başlıktaki maddeler çok fazla uzatıp sizlerin değerli vaktinizi çok fazla çalmak istemiyorum. Bunalımda olduğunuz sorunun temelini öğrendikten sonra peki neler yapabiliriz ve bunalımdan nasıl çıkılır? Bir önceki maddede sorununuzu tespit ettikten sonra kendinizi dinleyin. Biraz baş başa kalıp sakin bir ortamda o içinizdeki sesi dinleyin. Ne demek istediğini öğrenin ki sevgilinden mi ayrıldın mesela? Dert etme. Çevrende bir bak kaç kişi var. O olmazsa başkası olur. Seni üzdü, kırdı. Neden onunla tekrar birlikte olmak isteyesin? Seni hak eden birisine git. En sevdiğini kaybettin. Etrafında gördüğün tüm insanlar aslında sevdiklerini illaki kaybetmiştir. Bu olay sadece senin için geçerli değil. Herkesin ortak sorunu diyebilirim. Hayatın kuralı bu şekilde gitmekte. Gelecek kaygı mı var? Hiç dert etme bence. Bak kendine, kaç yaşındasın? Bu zamana kadar aslında hayat seni bir yerlere getirdi. Bundan sonra da hayatın hep ileriki dönemlerinde senin için çıkacak olan kestirme yol veyahut da patika yollar var diyebilirim. Ama sonucu illaki bir yere çıkacaktır. Hayatta her şey aslında bir düzene göre kurulmuştur. Kendimden aslında örnek vermek isteyeyim bir içerik üreticisi olaraktan içinizden beni tanımayan birçok kişi elbette ki vardır. Bu yaşımda ne borçlara girdim, en sevdiklerimi kaybettim bakın. Arkadaşlıklar bitirdim ama asla yenilmedim. Hayatta çünkü devam eden bir geleceğim var aslında. Ertesi güne hazırlamam gereken bir geleceğim bulunmakta. Yarının size neler getireceğini bilemezsiniz. Peki ne yapmam gerekiyor? Bunalımdan çıkmak diye elbette ki sorularınız olacaktır.
Ben aslında öncelikle içeriğimin başında da demiştim. Kendi duygu ve düşüncelerime yer verdiğimi söylemiştim. Ben bunalımda olduğum dönemde evde kalmamaya özen gösteriyorum. Deniz kenarına gidip elime kolamı alıp yani hafif bir eğlenceli bir şarkıyla mutlu olmaya çalışıyorum. Peki senin yerin neresi? Bir düşün, nereye gidince mutlu oluyorsun? Belki bir park olabilir, belki bir kafe olabilir, belki de aslında yakın bir arkadaşın olabilir. Elbette ki vardır seni mutlu eden bir yer. Eğer araban varsa git arabanı yıka. Erkeklerin en büyük terapi yöntemlerinden birisi diyebilirim. Kendini sadece sen kendin mutlu edebilirsin. Başkalarının hayatlarına dokunma. Onlar zaten hani üzgünler. Üzgün olduğu zaman da seni de tekrar üzmeye kalkarlar. Bunalımına aslında bunalım eklersin. Hemen oradan uzaklaş diyebilirim. Bunalımda olduğunu nasıl anlarsın peki? Elbette ki bu maddeler sizlere benzerek gösterebilir. Benden farklı olaraktan. Mesela ben de mutlu olamamak, kendi düşüncelerimde kaybolmak, karar vermede güçlük çekme, uyku halinde olmak, her bir konuda endişeye aslında düşmek, sorun ile baş başa kaldığında çaresiz hissetme durumu, kötü düşünceler içerisinde kaybolmak, bu madde aslında uzayıp gidiyor. Sizlerin düşüncesine daha fazla karamsarlık katmak istemiyorum. Peki bunalımın tedavisi var mı? Eğer mesela bunalımda uzun zaman diliminde dağılmışsa elbette ilk önceliğin bir psikologa ya da psikiyatriye gitmek olsun. Uzman kişilerden tedavi almak en mantıklısı aslında. Son sözlerime gelecek olursam sana tavsiyem hayatını sen kendin kurtarabilirsin. Bu hayatta asla boyun eğme. Bu yaşına kadar belki zorluklar ile geldin ama sen kendi geleceğini kazanmış ve mutlu bir kişi olarak devam edebilirsin. Seninle başka bir içeriğimde görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açarsan kanalım hakkında sevinirim. O zaman seninle başka bir eğitici videoda veyahut da başka bir motive edici videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu video hakkındaki duygu düşüncenizi de bizimle paylaşırsanız sevinirim. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.